O hepimizin babası, öncüsü, büyüğü ve bu büyük ailenin gerçek mimarı. Mütevazı fakat çok maharetli. Söz buraya gelmişken şunu özellikle belirtelim. O övülmeyi sevmez. Bize övülmenin tehlikesi çoktur der. Fakat gayemiz kuru kuruya kendisini övmek veya onunla övünmek değildir. Usuldendir diye bir güzelleme yapmak da değildir. Tek maksadımız gerek özel, gerek iş hayatında şahit olduğumuz, gördüğümüz ve içinde yaşadığımız bir gerçeği ifade etmek. Çünkü bize yol gösteren bir gerçek bu. Birçok problemlerimizi şaşırtıcı şekilde çözen ve yeni ufuklar açan bir gerçek bu. Hepimize güçlü bir vizyon ve şuur kazandıran, enerjimizi artıran, gayretlerimizi tetikleyen, daima paylaşmayı ve özellikle de şükretmeyi öğreten bir gerçek bu. İşte böyle bir gerçeğin adı Ahmet Muktad Ziylan. Ahmet Ziylan zaten kıt kanaat geçinebilen evlerine yük olmamak, hatta destek çıkmak için tahsilden vazgeçip çıraklığın yolunu tutar. Yaşı henüz on ikidir. Kader onu ayakkabıcılığa sevk etmiştir. Başaran ve kazanan bir insanın hayat hikayesi gıpta ettirici değil mi? Fakat o, kazanan ve aynı zamanda daima paylaşan bir insandır. En çok gıpta edilecek yönü de bu. Ömür boyu paylaştı. Yaptığı işleri paylaştı. Öğrendiği bilgiyi paylaştı. Kazancını paylaştı. Tecrübelerini paylaştı. Dostlarıyla, çalışanlarıyla, sevdikleriyle, herkesle paylaştı. Herkes sırrını saklarken o fabrikalarını ziyarete açtı. Bugün o yoldan yürüyenler sayesinde Ziylan Grubu hem Urfa ve İstanbul'daki fabrikalarıyla kendisi binlerce çalışana ekmek kapısı, Türkiye ekonomisine ise büyük bir değer oldu, hem de sayıları üç yüzü geçen üreticideki otuz bin çalışanın işi, aşı oldu. Onun geldiği bu nokta, uzaktan zannedileceği gibi varlıklı oluşunun tabii bir neticesi değildir. Çocukluğundan itibaren paylaşımcı yaşayışının bir gerçeğidir.
Başarı merdivenlerinden hızlı hızlı bir tırmanış değildir onunki. Birkaç kez iş kurar, kapatır. Fakat batsa da, kapatsa da kimseye borcu olmaz, kimseyi mağdur etmez. Kendi iş yerini kapatıp başka bir iş yerinde kalfalık yapmak nefse ağırdır, zordur. Fakat o, Hazreti Hüdayi usulünce kaftanıyla ciğer satmaya da talip olur. Ayak bağı olan gururu ve nefsi ayaklarının altına alır, çiğner, sırtına ambalaj kasalarını alıp esnaf arkadaşlarının önünden geçer. Yüksek muvaffakiyetler elde etmese de çok şey kazanır o yıllarda. Tecrübe onu biriktirir. Ticarette geçmiş tecrübe ve öğrenilen bilgi en kıymetli sermayedir anlayışıyla yaşadığı onca hadiseden hep kazanır. Daima tecrübe ve hisse alır. Çünkü onun hiç kaybetmediği şeyler vardır. Rızkın ve başarının Allah'tan olduğuna güçlü inancı, işini güzel ve sağlam yapanın er geç muvaffak olacağına sarsılmaz ümidi, aleyhine bile olsa doğruluk ve ne olursa olsun dürüstlük. İşte bugün Zilan'ı Zilan yapan en büyük değerlerden biridir onun yürüdüğü bu dürüstlük yolu. Ahmet Muktat Zilan daima sevdi, sevildi. Çünkü samimi bir şekilde dertlendi. Çok dertli bir yürektir o. Milli servetin dertlisidir. İntizamın, temizliğin dertlisidir. Müşterinin dertlisidir. Esnaf arkadaşlarının dertlisidir. Ülkenin marka değerinin dertlisidir o. Çünkü memleketinin sevdalısıdır o. Onun hayali hep zirveydi. Vizyonu gününün çok ötesindeydi. Her zaman en iyisini başarmak istedi. Yükselmek isteyen tabiatı ne şehrinin ne de ülkesinin sınırlarına sığacaktı. Kore'den Almanya'ya, Tayvan'dan İtalya'ya dünyadaki meslektaşlarını ziyaret ediyor, en kaliteli ürün için çırpınıyordu. Ticaret ve sanayide en yeni ve en moderne talipti. Fakat gönül aleminde ailevi ve milli değerlerinden hiç kopmadı. Sevmeli, sevilmeli insan.
İşini sevmeli, öyle böyle değil, rüyada görecek kadar sevmeli. Bugün öğle yemeğini yedim mi diye kendine sorduğunda cevap bulamayacak kadar. Ekibini sevmeli, onları işine ve kazancına ortak edecek, onlara yeni ufuklar, yeni imkanlar açacak kadar. Çalışanlarını sevmeli, onlarla sık sık oturup yemek yiyecek, dertlerini, hal ve hatırlarını soracak kadar. Müşterilerini sevmeli. Evladını toprağa verdiği günde dahi dükkanına gelip işleri acil olan müşterilerine hiçbir açıklama yapmadan, hatta azarlayanlara sabrederek hizmete koşacak kadar. Parayı, benliği, bencilliği değil, bunları sevmeli insan. Ona göre çalışanlar birbirini incitmemeli, sevmeli, saymalı, destek olmalı, açığını kapatmalıdır ki o çalışanlar da müşteriyi incitmesin, üzmesin. Gönül almadan yapılan bir işin ne önemi var? Her gönüle girmek ister Ahmet Bey. Onun için en büyük kazanç bir gönüle Allah razı olsun dedirtebilmektir. Ahmet Bey ilahi takdire inanır. Kazanmak nasipse vardır. Hiçbir zaman kendinden bilmemiş, daima onu kendisine nasip eden Allah'a hamd etmiştir. Hiçliği ve tevazuyu pekiştiren bu sağlam imanla beraber nasibin sırlarını da öğrenmek ister, sorar. Allah niçin nasip etmektedir? Kime nasip etmektedir? Bu tefekkürle elde ettiği cevapları bir bir sıralar. Sevgi, ilgi ve bilgi. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Gönül huzuruyla, paylaşma arzusuyla ve faydalı olma niyetiyle çalışmak. Bu maddelere bir de çok özel manevi sebepler ekler. Dürüstlük, anne ve baba duası. Ahmet Muktad Zilan işte bu. Gönüllerde hürmet dolu ifadelerle o, müstesna bir Hacı Bey, değerli bir Hacı Ahmet Bey, kimi gönüllerde örnek bir Ahmet abimiz, kimi gönüllerde baş tacı bir Hacı Ahmet amcamız. Bizim gönüllerimizde de baş tacı, hepimizin kılavuzu ve muhterem Ahmet babamız.
Değerli konuklarımız, kurucumuz Sayın Ahmet Muktad Zilan.